Merhaba arkadaşlar, bugün e, sizlerle birlikte ne yapacağımı bilmiyorum. Durun. E, şu anda vallahi bilmiyorum ne yapacağımı.
Maşallah. Kırk kere maşallah. Değmedi nazarla.
Vallahi durun, yanlışlıkla girdim.
Maşallah. Püh maşallah. Kırk kere maşallah. Değmedi nazarla. Püh tütü maşallah. Keyfimizi bozamaz hiçbir şey. Biçti doğu babacım geliyor teftişe. Kafamız dik yürüyoruz önce hep fişek. Hep aynı tarifi sıktı yap bir şey. Dokunup yok ediyoruz panzer gibi. Siz de hızlısınız bir mavzer kadar. Elzem benim yapışma kanser gibi. Kaldırırım o piyasanı halter gibi. Her gece sonunda parti biter ya. Uyumuyoruz tabi var bir neden ha.
Bu arada arkadaşlar burada size bir şey göstereceğim.
Sen gele deyim imha.
Bakın şurada yeni gelecek karakter var galiba. Şurada. Bakın.
Mümkün.
Orada yeni bir karakter var galiba.
Kırk kere maşallah. Maşallah. Değmedi nazarla.
Burada e, bilmiyorum anlamı ne anlama geldiğini. Bunu da ben bilmiyorum ne hangi anlama geldiğini. E, lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Ama yorumlar kapalı oluyor, bilmiyorum.
Zır zır susmuyor telefonla. Kırdım sonunda bir eforla.
Ve bir de böyle rozetler var. Görmüşsünüzdür yüzde yüz.
Ölümüne son gaz. Ben bu diyarı kız görmemiş.
Evet, burada normal.
Bilmezler bizim korsan.
Burada da normal.
Para
Burada normal Squeak var.
kaç para ödeyelim bedelini ha. Vaktim yok çekemem kap.
Ee, bunda Edgar zombi olmuş.
Maşallah. Maşallah. Kırk kere maşallah.
Biraz değişik olmuş. Orada Edgar'ın şey olması, zombi olması biraz değişik olmuş.
Kırk kere maşallah.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.